ÖSYM YKS sonuçlarında hata mı yaptı? Bazı adayların sonuç açıklanma tarihi başka görünüyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS sonuçları dün sabah açıklandı. Şimdi tercih kılavuzunun yayınlanmasını bekliyoruz. Bugün öğrencilerimiz sınav sonuç belgelerini incelerken çok ilginç ve benim de ilk defa karşılaştığım bir durumu fark ettim. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili bütün bilgiler, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, tercihlerde nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve diğer bütün bilgiler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öğrencilerimin sınav sonuç belgelerini incelerken ilk defa karşılaştığım bir durumu fark ettim. Ben her sene yüzlerce öğrencimin sınav sonuç belgelerini inceliyorum ama bu durumla gerçekten ilk defa karşılaştım. Şimdi ÖSYM YKS sonuçlarını 19 Temmuz Cumartesi saat 6'dan itibaren erişime açtı. Buraya kadar tamam, bir sorun yok. Burada dikkatimi çeken bazı öğrencilerimin sınav sonuç açıklanma tarihinin 18 Temmuz olduğunu fark ettim. Ekranda da görüyorsunuz öğrencilerimin sonuç belgelerini. Evet, 19 Temmuz'da açıklanan öğrencilerim de var ama birçok öğrencimde sınav sonuç açıklanma tarihinin 18 Temmuz olduğunu gördüm. Dediğim gibi ilk defa karşılaştığım bir durum olduğu için aklıma acaba sonuçlar 18 Temmuz'da açıklanacaktı da değerlendirmelerde bir hata mı oldu 19 Temmuz'a sarktı diye düşünmedim değil değerli arkadaşlar. Çünkü ÖSYM hafızam beni yanıltmıyorsa en son YGS, LYS sistemi uygulanırken hafta sonu sonuç açıklamıştı. Bu bana çok ilginç geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Siz de sonuç belgenizi kontrol edin. Bu arada bu konuyu ilettiğim bazı öğrencilerim tekrar sisteme girip baktıklarında sonuç açıklanma tarihinin 19 Temmuz olduğunu görmüşler. Bunu da bana ilettiler arkadaşlar. Siz de dediğim gibi bir kontrol edin. Bakalım bu durum sizde de yaşandı mı? Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.